Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Ankebut suresinin on üçüncü ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yahmilunne ethqalahum ve ethqalen ma'a ethqalihim ve la yus'alunne yevmel kıyameti amma kânû yefterûn. Andolsun ki onlar işlemiş oldukları günahlardan sorguya çekilecekler. İşlemiş oldukları günahları yüklenmiş olarak gelecekler. Her ne kadar bu günahları üstlenmek istemeseler de bu günahları üstlenmek zorunda kalacaklar. Bu günahları yüklenmek istemeseler de o günahları yüklenmek zorunda kalacaklar. O günahları işlememiş olduklarını iddia etseler de işlemiş olduklarını kabul edecekler ve sadece işlemiş oldukları günahlarla da kalmayacak, sebep oldukları ve başkalarının işlediği, yol gösterdikleri ve dolayısıyla başkalarının onların sayesinde işlemiş oldukları, yapılmasına davet ettikleri ve dolayısıyla başkalarının da o daveti kabul ederek işlemiş oldukları, yapılmasını emrettikleri, dolayısıyla o insanların da onların emri gereği, e, onların emri gereği işlemiş oldukları günahlardan onlar da mesul olacaklar. Sadece işlemiş oldukları fiili olarak işlemiş oldukları günahları yüklenmekle, üstlenmekle kalmayacaklar.
sebebiyet verdikleri, yol açtıkları, davet ettikleri, emrettikleri günahlardan da, sebep oldukları günahlardan da sorguya çekilecekler. Onlardan da sorumlu tutulacaklar. Onlar da e, onlardan sorulacak. Bu ayet-i kerimeyi anlamak için önceki ayet-i kerimeyi de hatırlamak gerekir. Neydi on ikinci ayet-i kerimede? Allah ne buyuruyordu? وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Kafirler, inkarcılar, iman edenler için dediler ki اِتَّبِعُوا سَب۪يلَنَا, siz bizim yolumuza uyun. Ee, biz de وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ, sizin hatalarınızı biz üstlenelim. Yapmış olduğunuz işin günahı varsa o günah bizim olsun, bize yazılsın. Siz bize tabi olun, günah varsa bizim boynumuza dediler. وَمَا هُمْ بِحَامِل۪ينَ مِنْ خَطَايَاهُمْ. Onlar başkalarının işlemiş oldukları hataları yüklenmek istemeyecekler. O hatalardan sorumlu tutulmak istemeyecekler. Ve o hataları aslında yüklenip bu hataları işleyen insanların üstünden sorumluluğu, yükümlülüğü kaldıramayacaklar. Böyle bir şey ol- olamayacak. Min şeyin, en ufak bir sorumluluğu, yükümlülüğü, cezayı kaldıramazlar. İnnehum lekâzibûn. Onlar böyle derken yalancılardır. <clears throat> Yalan bir ifade kullanmaktadırlar. Onlar, o kafirler kandırıcılardır. Kandırmak istemektedirler. O kafirler yalan vaatler verme peşindedirler. Onlar e, bunu yaparken sadece inananları aldatmak, kandırmak istemektedirler. Onları boş sözlerle, boş vaatlerle kandırıp kendi yollarına çekmek istemektedirler. Onlar yalancıdırlar, onlara inanmayın. Bu on ikinci ayet-i kerime. on üçte de وَلَا يَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ. Kesinlikle onlar O ağırlıklarını taşıyacaklar. Bu ağırlık nedir? Bu ağırlık günahtır. Ağırlık. Allah burada günahı ağırlık olarak e, nitelemiştir. Çünkü ağırlık, ağırlıktır günah, yüktür. İnsan bu dünyadan öbür dünyaya e, iki yük götürür. Birincisi günah yükü, ikincisi de sevap yükü. Günah yükü, sevap yükü, ikisi de ağırlık, yük. Kesinlikle onlar yüklerini sırtlarına alıp ahirete gelecekler, hesap verecekler. وَلَا يَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ. Kendi işlemiş oldukları hataların, günahlarını taşımanın yanı sıra başka günahlar da taşıyacaklar. Sebebiyet verdikleri başka günahlar var. Yol açtıkları başka günahlar var. Onları da yüklenmiş olacaklar. Ancak onların bu günahları da yüklenmiş olmaları, bu günahları işleyenlerin mesuliyetini, sorumluluğunu, yükümlülüğünü kaldırmayacak. Bu yükü onların sırtından kaldırmayacak. Öyleyse e, insanlar bir günaha sebebiyet verecek şekilde davranışlar geliştirmemeli. İnsanların sözleriyle, fiilleriyle, davetleriyle, işaretleriyle herhangi bir günaha yol açacak bir durum, bir hal, bir vaziyet içerisinde olmamalılar. Olmamalılar. O zaman Allah ne diyor başka bir ayet-i kerimede? وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. İyilikte ve takvada birbirlerinizle yardımlaşın. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Günahta ve düşmanlıkta birbirinize yardım etmeyin. Günahta ve düşmanlıkta birbirinizle dayanışma içerisinde olup o günahın işlenmesine sebebiyet vermeyin. Günahın işlenmesine sebebiyet vermek ayrıca o günahı yapmış gibi günahtır. O günahı başka, başkaları işlemiş de olsa sebebiyet veren günah işlemiştir.
Ee, birçok zina var, sebebiyet verenler var, bizzat zinayı işleyenler var, sebep olanlar da işlemiş gibidir. Faiz alanlar da günah işler, faiz alınmasına sebebiyet verenler de, faizi yazanlar, şahitleri, efendim buna yol açanlar, buna davet edenler aynı günahı işlemişlerdir. İçki içen de günah işlemiştir, satan da günah işlemiştir, alan da günah işlemiştir. İçki satılmasına müsaade eden de günah işlemiştir. İçki satılması için mekanını kiraya veren de günah işlemiştir. Hepsi aynıdır. İçki içip sarhoş olup trafik kazasına karışıp insanların ölümüne neden olan kişinin nasıl günah işlediyse o içkinin satılmasına, üretiminden satımına kadar o silsilede kim rol aldıysa, kim yardımcı olduysa, kim dükkanını kiraya verdiyse, kim arabasını kiraya verip taşınmasına vesile olduysa, kim buna katkı sağladıysa o katliamı yapanlar gibi, o ölümlere vesile olanlar gibi günah almıştır. O yüzden insanlar sadece işlemiş oldukları günahları taşımakla kalmayacak, sebebiyet verdikleri, vesile oldukları, yardımcı oldukları ancak başkalarının işlemiş olduğu, onlar vesilesiyle başkalarının da işlemiş olduğu günahlardan sorumlu tutulacaklardır. Onların günahlarını da üstlenmiş, sırtlanmış, yüklenmiş olarak ahirete geleceklerdir. وَلَا يُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Kesinlikle iftiravari bir şekilde siz günah işleyin yahu, bunun varsa bir sorumluluğu bize ait, varsa bir günahı biz çekeriz, varsa bir, bir azabı biz tadarız. Yani günah değil bize göre bunlar. Siz yapın bunları, sorumluluğu biz, bize verin diyen, diyerek iftirada bulunan insanlara kıyamet günü, mahşer günü bu işleri, bu sözleri hatırlatılacak ve bu sözlerden, bu işlerden, bu insanlar, bu iftiralardan sorumlu tutulacaklar ve bu yaptıkları işlerden dolayı da cezalarını çekecekler, cezaya çarptırılacaklar. Bu böyle. on dördüncü ayet-i kerimeye gelelim. Tabi bu on iki, on üçüncü ayetler Ankebut suresinden mühim. Bizim insanlar olarak, Müslümanlar olarak almamız gereken çok büyük ibretler var. Günah işlemeyeceğiz, günahın işlenmesine de vesile olmayacağız. Günahta yardımlaşmayacağız, günahı emretmeyeceğiz, günahın yolunu göstermeyeceğiz. Bakın şöyle bir örnek daha verelim. Ee, işte sakal bırakan bir gence daha erken değil mi, niye bırakıyorsun kardeşim demek günahtır. Örtünen bir e, işte ergen olmuş bir kız çocuğuna daha erken değil mi, niye örtündün, ne gerek var? Bu günah. O açıldığında, saçıldığında işlemiş olduğu günaha işte böyle diyen anneler, babalar, yakınlar, kimse, kolu komşu, her kim onu ondan vazgeçiriyorsa, itaattan vazgeçirmiş ise, vazgeçirmeye çalışmış ise en azından bundan sorumludur. Bunun cezasıyla karşı karşıya gelecektir. O yüzden insanlar sözleriyle, fiilleriyle kendilerine dikkat etmelidirler. Her daim iyiliğin anahtarı, kötülüğün e, kapanan kapısı olmalıdırlar. İnsanlar hem kendileri için iyilik planlarken hem başkaları için de iyilikler, güzellikler, ahiret saadeti planlamalı, insanlara cennetin yolunu göstermelidirler. İnsanları cehenneme sevk edecek amellerden, yönelişlerden, eğilimlerden, fiillerden, durumlardan, haram zevk-i sefadan, haram sözden, haram davranışlardan insanları men etmek için, insanları bu davranışlardan uzaklaştırmak için insanlar emri bil maruf, iyiliği emretme hususunda görev almalıdırlar.
Ve nehyu anil münker. Kötü işlerden, Allah'ın haram saydığı kötü işlerden de insanları nehyetme, onları kötülüğe karşı yasaklama, onları kötülükten uzaklaştırma, kötülüğü men etme, kötülüğü yasaklama, kötülüğe götüren bütün kapıları kapatma, kötülüğün en önünde engel olma hususunda Müslümanlar kesinlikle görevlidirler. Bu hususta sorumludurlar. Bize ne ya insanların yaptığı günahtan deme lüksümüz yok. İşlenen bütün günahlardan bizim de bir nasibimiz olacaktır. Neden? Eğer göz yumuyorsak, eğer iyiliği emretmeyip kötülükten nehyetmediysek, eğer ilmi yaymadıysak, eğer insanları hayra, hasanata, doğruya, dürüstlüğe, ahiret alemindeki huzura, cennete davet etmediysek, Allah'ın davetini insanlara ulaştırmadıysak, Allah'ın göndermiş olduğu kurtuluş kitabı olan Kur'an'ı insanlara ulaştırmadıysak biz sorumluyuz. Bütün bunlardan sorumluyuz. Bütün e, alanlarda bizim sorumluluğumuz var. Sorumluluğumuzun gereğini yerine getirmediğimizde işlenen bütün günahlardan nasipli maalesef olmak durumundayız. Allah bunun hesabını bize soracak. Evlatlarımızdan soracak. Emrimiz altında bulunanlardan bize soracak. Veya kolu komşu onlardan da soracak. Bir yanlış varsa, yanlış bir eğilim, yanlış bir söz, yanlış bir davranış, münker bir iş varsa, komşumuz da olsa, mahallelimiz de olsa, yoldan geçen de olsa, biz ona durup kardeşim yapmış olduğun iş haramdır, zulümdür, günahtır, yapma etme bunları. Bunları yaparsan toplumu bozmuş olursun. Bunları yaparsan kendini bozmuş olursun. Bunları yaparsan ahiretini tehlikeye atmış olursun. Bunları yapmayasın deme görevimiz var. Bu e, bir müdahale değil veya bir mahalle baskısı değil veya insanlara baskı kurmak değil. E şimdi bazı insanlar çocuklara diyorlar ki ya sizin babanız, anneniz, neneniz, dedeniz çok eski insanlar. Onların kontrolünden çıkın. Onlar size bir şey yapın, şunu yapın, bunu yapın diyorsalar onları dinlemeyin. Siz kendi hayatınıza bakın. Siz özgür bireylersiniz. Onları dinlemeyin. Onların emirlerini, tavsiyelerini.
Dinlemeyin. Kendi hayatınıza bakın, zevkinize, sefanıza bakın. Eğer onlar size herhangi bir e, şeyi dikte ederlerse, bunu yapmayın, şunu yapmayın, şunlar günah, bunlar günah diye bir söylem içerisinde olurlarsa derhal itiraz edin, davacı olun şeklinde diye ve böyle yanlış işlere imza atan insanlar olduğunu görüyoruz. İnsanları, çocuklarımızı şımarıklığa, itaatsizliğe davet eden, sonsuz mutlak hürriyet, hürriyete, kafanıza göre yaşayın, kafanıza göre yiyin, için, kafanıza göre giyinin veya giyinmeyin, kafanıza göre. Kimse size herhangi bir şeyi söyleyemez. Anneniz de olsa, babanız da olsa buna hakkı yok deyip de çocuklarımızı şımartan bir zihniyet var ki bu zihniyet İslam zihniyeti değil, Müslüman zihniyeti değil, yani vatanperverlik değil, Müslümanlık değil bu. Bunu diyen insanın İslam'la, Müslümanlıkla asla uzaktan yakından alakası olamaz. Olamaz. Vatanperverlikle asla alakası olamaz. Çünkü insanların güzel ahlaklı olması, kötülüklerden uzak durmaları ve bunu temin etmek, bunu sağlamak vatanımız için, devletimiz için, geleceğimiz için bir teminattır. Vatanın, milletin değerini bilmek, Kur'an'ın, dinin, İslam'ın, ezanın, mukaddesatın değerini bilmek veya bildirmek kadar güzel bir şey var mı? Dinli olmayan vatanını bilmez, vatanın kıymetini bilmez, bayrağının kıymetini bilmez, özgürlüğünün, devletinin kıymetini bilmez. Mukaddesatı olmayan o mukaddes değerleri için savaşıp şehit olmayı asla düşünmez. Savaş alanından kaçar gider. O yüzden bizi ayakta tutan şey nedir? Dini duygularımızdır. Vatanımızı savunma düşüncesidir. Ezanımızı, mukaddesatımızı savunma düşüncesidir, inancıdır. Bunlar olmasa insan niye şehit olsun ki? O yüzden bizim hatırlatmış olduğumuz meseleler önemli hayati e, meselelerdir. Allah cümlemizi her zaman hayrın anahtarı, şerrinde kapanan kapısı eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.